Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz gurk tavuğun talihsiz sonuçlanan çıkımını sizlerle paylaşacağım. Talihsiz diyorum çünkü moralim aşırı derecede bozuldu. Ee, sebebini sizlerle paylaşmak için kümese geçiyorum. Ve çıkımı da sizlerle paylaşmış olacağım inşallah. Hadi geçelim. Evet, kümesimize geçtik arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kar yağdı kızımızı biz kuluçkaya yatırdık hep birlikte görmüş olduğunuz bölmede. Videoyu ben e, yaklaşık bir on günlükken çekmiştim. Bir hafta sonra da zaten civciv çıkımımız gerçekleşti. Bu gurku başka yerde yatıramadığım için ve uzun süre yattığı için, inat olduğu için bastırmaya karar verdim. Ve ortak bir alana bastırmış oldum arkadaşlar. Burada yapmış olduğum hata var. Kafesin önünü kapatmadım. Kendi işini kendi görsün dedim. Ee, bir saat oturuyor, üç saat geziyordu. Adana aşırı sıcak, bir şey olmaz. Civcivler kendi kendine gelişir dedim. Ve öyle de oldu arkadaşlar. Civcivler gelişti. Harika bir şekilde kontrollerini yaptım. Altına yedi yumurta koydum ve yedi yumurtanın ikisi serama, beş tanesi ispençti ve hepsi de sağlıklı bir şekilde gelişti ta ki çıkıma kadar. Yumurtaların çatlak olduğunu gördüm ve e, rahatsız etmeme kararı aldım. Zaten Adana sıcak ve nemli, kendi kendilerine çıkarlar dedim ama bu gurkumuz ilk anneliğini tadıyor. E, kendisi zaten altı aylık bir tavuk ve şu anda da umurunda değil hayat, gördüğünüz gibi. E, şöyle bir talihsiz olay yaşadım. İki tane serama civcivimiz doğmuş, kurumuş ve bu kızımız onları yumurtaların yanında bırakarak gezip karnını doyurmaya çıkmış. Bunu fırsat bilen diğer yamyamlar da orada ne var, küçücük küçücük fare mi var diyerekten o iki tane seramayı maalesef parçalamış, yemişler arkadaşlar. Hatta birinin ölüsünü buldum. Şöyle kenara koydum dışarıda, bakın. Uzaktan göstereyim ki yakından çok kötü gözüküyor. Ve ben buna aşırı derecede bozuldum. Çok moralim bozuldu. İki tane kar beyaz serama öldü arkadaşlar. Doğup öldü. Diğer beş tane yumurta da çatlamıştı. Ben de tuttum onları kuluçka makineme attım ve beşini de çıkardım. Şöyle göstermek istiyorum. beş tane sağlıklı ispençlerimiz doğdu. Birinin bacağı ayrılık. Onun da tedavisini bu videoda göstereceğim. Diğerleri sağlıklı. Dört dörtlük harika civcivler doğdu. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, tek sıkıntı bu kızımızın ilk anneliğinin başarısız olması ve bu yavruları da şansa ben kurtarmış olmam. Moralimin bozuk olması da iki tane kar beyaz seramamı kaybetmiş olmam. Çünkü ben büyüteceğime inanıyorum. Nasibimde yokmuş. Tabii ki de olmayabilir.
Bu yani bir şey söyleyemem. Hayvana da kızamam. Yani yaramaz bir kız. Gel buraya gel. Neden böyle bir şey yaptın kızım? Hı? Niye kendi folluğunu, civcivlerini korumadın da böyle bir şey yaptın? Neyse, böyle kısmetmiş kızım. yedi aylık kız, yapacak bir şey yok. Yani beş altı yedi aylık, çok değil. Şimdi bu civcivlerimizi tabii ki anneye teslim etmeyeceğiz. Annenin civcivlerden haberi bile yok. Hala gezme derdinde. Ee, ana kucağımızı hızlı bir şekilde hazırlayalım. Bu civcivlerimizi yerleştirelim. Zaten ana kucağımızı bir önceki videoda boşaltmıştık ve buraya koymuştuk. Civcivlerle beraber ee, anlaştılar, bir sıkıntı yaşamadılar. Bakalım neler olacak, hep birlikte ilerleyen süreçte göreceğiz. Kavga dövüş yok. Civcivler alıştı. Geziyorlar, tozuyorlar. Harika. Şimdi ana kucağını hazırlayıp videoya devam edeceğim. Ana kucağını hazırlarken temiz kaput bezini getirdim. Ben şöyle göstereyim. E, çünkü bir önceki yavruların dışkılarından hayvanlar pislik mikrop kapmasın diye şöyle tertemizini getirdim. Bu bu arada eski şey bezi arkadaşlar. Koltuk bezi. Hani kalın oluyor, ben seviyorum. Şimdi bunu buraya koyalım. Buradaki eski pis olan altlığı almamız lazım. Yeni civcivler burada mutlu olamazlar arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde düzenli olarak temizlemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi yenisini serip suluk yemliğimizi koyalım. Civcivleri inceleyerek tedavisini yaparak yeni yerlerine koyalım. Ana kucağımı hazırladım. Civcivlerimi yanıma alacağım ve inceleyeceğim. Şöyle. Ana kucağımızın içini göstereceğim. Tertemiz, mis gibi. Bir tane suluk yeter. Beş tane civcive. Harika gözüküyorlar zaten. Şöyle başlayalım. Önce Blue Motlet'ten başlayalım. Bir tane Blue Motlet civcivimiz doğmuş. Harika parmak yapısına sahip. Bir tane kar yağdı civcivimiz var. Onu da yanına koydum. Bir tane daha kar yağdı civcivimiz var. Onu da koydum. Bir tane yine porselen var. Onu da koydum. Bu arada arkadaşlar dördüncü civcivimizin ayağı bu şekilde ayrık, toplayamıyor. Hadi gelin bunu da tedavi edelim. Bu videoda herkes de bilgilenmiş olsun. Böyle bacağı ayrık olan civcivlerin tedavisi inanılmaz derecede kolay dostlarım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kameramı sabitledim. Bir tane e, maydanoz lastiği alıyorsunuz. Çok uzunsa düğüm atıyorsunuz. Ondan sonra iki elinizle açıyorsunuz. Ortasına da pipetten kısa bir e, plastik keserek yerleştiriyorsunuz. Bu bacakları birbirine e, bu sefer de çok birleştirmemesini engelleyecek.
Civcivimizi alıyoruz. Bir ayağını sağ tarafa yerleştiriyoruz. Şu şekilde plastiği gere, lastiği gererek. Diğer ayağını da incitmeden aynı şekilde tutuyoruz. Diğer tarafa sokuyoruz. Daha sonra parmaklarımızı çekerek lastiğin orada kalmasını sağlıyoruz. Görüntü, görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi ayrık parmak ayak toplandı. Ee, artık ayrılmayacak. Çok da birleşmeyecek. Benim için ideal bir ölçü bu. Böylelikle ayağı tekrar bakın sağa sola gitmiyor. Düz duruyor. Hadi gelin ana kucağına koyalım. Bismillah dedim ve şu ortaya koydum. Birkaç gün e, ayağında kalacak. Düzgün yürüyene kadar ayağında kalacak. Civcivi koyduk. Gördüğünüz gibi ayağı daha fazla sola kaymıyor. Birkaç gün ayağında kalacak arkadaşlar. Bakın yeme de düştü maşallah. Düzgün yürüyene kadar ayağında kalacak. Düzgün yürüdüğü zaman da tekrar çıkarabilirsiniz. Bakın ayağı artık geriye doğru gitmiyor. Bunun tedavisi bu kadar kolay. Civcivlerimizi ana kucağımıza yerleştirdik. Artık burada kalacaklar ama bu civcivlere bir de rehber lazım. Nasıl bir rehber? Civcivler genelde hani yem yemekten sıkılırlar. Hani yem yemek istemezler. O yüzden onlara birkaç tane çim bıldırcını koyacağız. Çim bıldırcınları bu işi çözecek arkadaşlar. Hadi gelin birkaç tane koyalım hatta. Şu ön tarafta duran e, iki tane işimi görür. Hatta iki tane daha koyacağım. Dört olsun. Evet, içlerine dört tane çim bıldırcını koydum. Onlara annelik yapsınlar, öğretmenlik yapsınlar. Onlar hareket ettikçe onların hoşuna gidecek. Onlar da hareket edecek. Bu şekilde dört tane çim bıldırcını da onlara rehber olacak. Sizler de bu yöntemlerle civcivlerinizi kayıpsız büyütebilirsiniz. İlla içine tabii ki çim bıldırcını ya da bıldırcın koymanıza gerek yok. Ama ben bu yöntemleri çok seviyorum arkadaşlar ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Yine güzel bir video oldu. Tedavimizi yaptık. Yeni yerine civcivlerimizi yerleştirdik. Ee, cahil, büyümekte olan, tecrübesi olmayan gurkumuzun yavrularını kurtardık. Eğer ben onları fark etmeseydim diğer kalan beş yavruyu da bu yamyamların hepsi parçalayarak yiyecekti. Ee, tavuklar her şey yer arkadaşlar. Kendi yavrusunu dahi yiyebilirler. Dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde kurtardık. Modern game'lerime maşallah karşımda gözüküyorlar.
Büyümekte olan Çin bıldırcını e, ve ispenç yavrularını hem bir aylık hem de yirmi günlük olanları sahiplenebilirsiniz. Görmüş olduğunuz Çin bıldırcınlarını sahiplenebilirsiniz. Görmüş olduğunuz serama ve ispençlerin ve Çin bıldırcınların yumurtalarından da sahiplenebilirsiniz. Tek yapmanız gereken Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak mesaj atmak. Bu kadar basit. Bugünkü videomuz da buydu. Cahil, Cüheyla, e, altı aylık gurkumuzun hüsranla biten gurk çıkımıydı. Ama bizim erken fark etmemiz sayesinde beş tane canlıyı kurtarmış olduk. Bu arada arkadaşlar civcivlerin doğmuş olduğu kabukları da atmıyorsunuz. Onları da elinizde parçalayarak kümesinize saçabilirsiniz. Tavuklar bunu afiyetle yer ve yumurtalarını tekrar yapmak için kalsiyum olarak kullanır. Bilginiz olsun. Bu şekilde bu yumurta kabuklarını değerlendirmeyi unutmayın. Hatta evde tüketmiş olduğunuz yumurta kabuklarını da kurutun. E, blenderdan geçirin. Yumurta yeminize, civciv yeminize katarak da hayvanların kalsiyum ihtiyacını karşılamış olursunuz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.